altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen asrın felaketinde öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza başsağlığı diliyorum. Zonguldak AFAD ve Zonguldak T T K ve diğer kurtarma ekiplerimizle birlikte depremin birinci günden itibaren Maraş ilimizde görev yaptık. Yaklaşık bir altı ay o bölgede çalıştık arkadaşlarımızla birlikte. Bugünün anlamına, bugün içinde Sayın Başkanımız, Maraş Spor Başkanımız altı Şubat'ın anma gününde bizi ziyaret etti. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Biz de Maraş halkına, güzel insanlara buradan selamlar gönderiyoruz. Çok güzel bir dayanışma içerisinde enkazları kaldırdık. Vatandaşlarımızın kurtarma faaliyetlerine katıldık. Daha sonra da iyileştirme çalışmalarında bulunduk. Ben de Maraş halkına buradan selamlarımı ve saygılarımı iletiyorum.
Ben de sevgili Ahmet Başkanımın nezdinde öncelikle tüm ekip arkadaşlarınıza hepsi yürekten teşekkür ediyorum. Şehrim adına öncelikle. Allah onlardan hepsine razı olsun. Tabii Türkiye'miz için çok büyük bir acı dönemdi. Asrın felaketi diye adlandırılıyor. O günlerde birlik beraberliğimizin ne kadar önemli olduğunu, ülkemizin beraber hareket ettiğinde ne kadar bir el birliği hareket ettiğinde ne kadar güçlü bir ülke olduğumuzu bir kez daha gösterdik. Çok can çıkarttılar. Belki çok yaralı kurtardılar. Çok da belki bizi cenazemize ulaştırdılar. Ama en önemlisi çok büyük emek verdiler. Çok büyük gayret gösterdiler. Buraya kadar gelip onları ziyaret etmemek olmazdı. Öncelikle çok mutlu oldum. Çok da duygulandık hep birlikte. İnşallah ben onları Maraş'ta bir gün ayrıca ağırlamak da isteriz. Güzel günlerde görüşmek isteriz. Hepsinden teşekkür ederim tekrar.
Biz teşekkür ederiz.